Merhaba arkadaşlar. Faz 1 için gönderilen SSD disklerimizi tahtamıza taktık. Şu anda da bir tane tahtamıza takmış bulunmaktayız. Taktıktan sonra start butonuna basıyoruz. Şimdi size bir hata göstereceğim. Bazı tahtalarda nadir de olsa bu hatayla karşılaşıyoruz ve nasıl çözebileceğinizle ilgili size bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi boot ekranına geçmek yerine ne yapıyor? BIOS ekranına geçiyor. Bunun sebebi arkadaşlar, daha önce OPS cihazımızda 500 GB'lık hard disk varken biz bunu söktük, yerine 240 GB'lık SSD disk taktık. Ve BIOS'taki ayarlardan ötürü BIOS ekranına geçiyor. Burada ayarı sıfırlasanız dahi arkadaşlar ne yapmıyor? Bu hata giderilmiyor. Hatayı gidermek için şöyle yapıyoruz. Öncelikle bu tahtamızı kapatıyoruz. Kapat tuşundan. OPS cihazımızın üstünde iki tane vida bulunuyor arkadaşlar. En üstte ve en altta şeklinde. Bu iki vidayı söküyoruz. Daha sonra OPS cihazımızı şu şekilde yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkardıktan sonra hemen bunu ne yapacağız? Şimdi sökeceğiz arkadaşlar. Şöyle Batuhan sen çek. Geldik, şu anda biz ne yapmışız? 240 GB'lık SSD diskimiz takılı bu OPS'ye. Hemen şuradaki üst kısımda, yani fan bölgesinde bulunan plakayı çıkarıyoruz. Her tahtada bu sorun oluşmuyor arkadaşlar. Şöyle söyleyebiliriz ki 10 tahtada birinde bu problem oluşuyor aşağı yukarı. Tabi bu sizde yine değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Yani eğer SSD diski takıyorsanız ve SSD diskten başlatması gerekirken BIOS ekranına otomatik olarak geçiyorsa mutlaka bu işlemi uygulamak zorundasınız. Aksi takdirde ne yapamazsınız? Bu tahtayı kullanamazsınız ya da eski hard diski ile kullanmak zorunda kalırsınız. Biz de ne yapacağız? Bu problemi giderip bunun SSD ile sorunsuz bir şekilde çalışabilmesini sağlayacağız arkadaşlar. Vidalarımız bu kadardı. Söktük. Şöyle hemen burayı açtığımız zaman arkadaşlar, Batuhan tam olarak şuraya odakla. Şöyle. Evet, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok küçük bir jumper görüyorsunuz. Şurada tam olarak çok küçük bir jumper var. Bunu buradan söküp şu iki uca değdirmemiz gerekiyor. Elinizde eğer cımbız varsa cımbızla gerçekleştirin. Bizde ince bir karga burnu var. Bu karga burnuyla işimizi göreceğiz arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz. Çekip En sondan ikisini takıyoruz. İnşallah kamerada görünüyordur. Odaklamaya çalışalım. Şu anda en sona takmış bulunuyoruz. Burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada jumper'ımızı sona aldık. Bir süre bekliyoruz burada. Bekledikten sonra tekrar jumper'ı en başa alacağız arkadaşlar. Şu anda bir miktar bekliyoruz. Evet, aşağı yukarı bu kadar bekleme yeterli. Şimdi bunu buradan söküyorum. Tekrar eski konumuna alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu OPS ile ilgili eğer yine tahta açmıyorsa bununla ilgili ikinci olabilecek problem şudur. Biz normalde gördüğünüz gibi burada tam olarak oturduğu görülüyor. Fakat OPS cihazını açtığımız zaman dikkat edin arkadaşlar, buradaki hard diskimiz aslında yerine oturmamış oluyor. Yani gördüğünüz gibi sokete takılmamış. Sokete takılmamış ama burada ön kısımdan takılmış şekilde görülüyor. Bu hatadan dolayı da ne yapmayabiliyor? Gene tahtamız açılmayabiliyor arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Eğer bununla ilgili hata alıyorsanız öncelikle burayı da kontrol etmeniz gerekiyor. Biz tabii ki ne yapacağız? Hemen bunu tekrar sökeceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra yerine oturacak şekilde tekrar SSD diskimizi takacağız. Hard diskimizi bir miktar geri çekiyoruz ve sokete oturacak şekilde yeniden yerine yerleştiriyoruz. Şu anda sokete tamamen oturdu. Biz ne yapalım? Bunun herhangi bir gevşekliğe karşı da hemen vidalarını gördüğünüz gibi takalım SSD diskimizi. Şu anda hard diskimiz tam olarak yerine oturuyor. Hiçbir problem yok. Evet, artık montajını yapıp kapatıp tahtamıza takabiliriz. Evet, son vidamızı da yerleştirdik. Şimdi artık bu OPS cihazıyla işimiz bitti. Ne yapacağız? Tahtamızda ilgili yere tekrar takacağız. Hemen getiriyorum OPS cihazımızı. Şöyle küçük adımlarla getirip yerine oturtuyorum. Şu an oturmuş görünüyor. Tekrar burada işimiz bitti. Hemen Start butonuna tıkladık. Şimdi sonucu birlikte gözlemleyelim. Bakalım bu sefer SSD diskimizi sorunsuz bir şekilde görecek mi? Bu sorun iki sebepten kaynaklanabiliyor. Birincisi SSD disk yerine oturmamış oluyor. İkinci sorun ise BIOS'u resetlemek gerekebiliyor arkadaşlar. Onu da sizlere anlattık, gösterdik. Evet, şimdi akıllı tahtamızın masaüstü göründü arkadaşlar. Evet, ne yaptık? Direkt açılışta BIOS'a geçme ekranındaki hatayı giderip bu tahtamızın sorunsuz bir şekilde açılmasını sağladık. Evet arkadaşlar, başka ders ve çalışmalarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.